Kolik dediğimiz özellikle hayatın ilk dönemlerinde bebeklerin gece, özellikle geceleri uzun süreli olan ve hiç sebepsiz yere olan ağlamalarını biz e, tıp dilinde kolik olarak adlandırıyoruz. Aslında tüm bebekler ağlar, fakat eğer bu normalden fazla ve uzun süre ve her gün özellikle geceleri yeniler tarzda oluyorsa kolik olarak adlandırmak doğru olmaktadır. Koliğin sebeplerine gelirsek aslında tam olarak bilinen bir sebebi yok. Fakat e, bağırsak florasının tam olarak gelişmemesi, bağırsak sisteminin tam olarak gelişmemesi, doğumdan sonra e, vücuttaki progesteronun azalması, bu e, doğumdan sonra vücutta progesteronun azalmasıyla birlikte bağırsaklardan gaz geçerken kasılmaya sebep olmakta, karın kasları kasılmakta ve bu da e, ağrı olarak, kolik olarak kendini gösterebilmektedir. Aynı zamanda e, bebeklerin bazı alerjenlere karşı hassas olmaları, bağırsakların, bağırsak sisteminde özellikle alerjik maddelere karşı daha hassas olmaları da yine kolik sebeplerinden sayılabilmektedir. Kolikler ne zaman başlar? Daha çok kolik ağlamaları zamanında doğmuş olan bebeklerde üçüncü haftalardan, ikinci, üçüncü haftalardan sonra başlayıp üçüncü aylara kadar devam edebilmektedir. Zamandan önce doğan prematüre bebeklerde ise bu süre birazcık daha geç başlayabilmekte. Birinci aydan sonra başlayıp ortalama beşinci, altıncı aylara kadar devam etmektedir. Daha önceden söylediğim gibi aslında tüm bebekler ağlar. Fakat eğer normalden fazla ağlanıyorsa bu ve uzun süreli tekrarlıyorsa kolik olarak adlandırılır. E, koliklerin ortaya çıkmasında bebeklerin aşırı huzursuz olmaları, ev içerisindeki huzursuzluklar, anne baba arasındaki iletişimsizlikler de önemlidir. Bu yüzden e, bebekler için her zaman sakin bir ortam yaratılmalı. Özellikle ikindiden sonra akşam saatlerinde bebekler için sakin, huzurlu ortamlar yaratılmalı. Çok fazla misafir kabul edilmemelidir bu saatlerde. Ee, annenin diyeti eskiden söylendiği gibi koliklerde çok fazla da önemli olduğu düşünülmüyor. Fakat anne özellikle kendisine iyi gelmeyen, e, iyi gelmediğini bildiği bazı gıdaları da, özellikle baharatlı gıdaları da e, tüketirken gene dikkatli olmalıdır. Peki kolik için bir tedavi var mı? Belirli bir tedavi önerisi var mı? Doğrusu bir hastalık olmadığı için kolik bir e, tıp dilinde bir hastalık değil aslında. Bu fizyolojik bir durumun sadece biraz abartılı hale gelmesi. Belli bir tedavisi de yok. Bu dönemin geçici olduğu bilinip anne ve baba bu konuda rahat etmelidir. Eğer bebeğimiz güzel besleniyorsa, ağladığı saatler haricinde E, huzurluysa, mutluysa, kilo alımı da iyiyse bunun bir hastalık olmadığı, bunun geçici bir dönem olup, e, tamamen geçeceği aile tarafından bilinirse bebek de o kadar rahat olacaktır. Bebek sakince kucağa alınabilir, biraz rahatlatmak için hafif, e, sallanabilir. Fakat bu sallama, e, sağa sola şeklinde değil de özellikle yukarı aşağı şeklinde hafif hareketlerde olabilir. Bebeği sevebileceği, e, ninni okunabilir, söylenebilir, şarkı söylenebilir ya da müzik dinletilebilir, e, yumuşak tarzda. E, ve bazı bebekler güvende olmak isterler, daha sıcaklık isterler. Kucağa alınıp yavaşça sırtı sıvazlanabilir. Onun haricinde, e, eğer bebeğin bu ağlamaları çok uzun sürüyorsa ve anne de çok telaşlanıyorsa ve annenin de stresi artıyorsa belki bebek bir süreliğine de olsa güvenebileceği anneye, kayınvalideye, kardeşe bırakılıp, e, annenin de o ortamdan, o stresli ortamdan biraz uzaklaşması sağlanabilir. Ama eğer ki bebeğimizi bazen kolik ağlamaları, e, yeni doğan bebeklerde görülen gastroözofajiyal reflü hastalığı ya da idrar yolu enfeksiyonlarıyla da karışabilir. Fakat bu durumda bebeğin ağlaması daha değişiktir, bebeğin kilo almasında sorunlar vardır, çok sık kusmaları vardır. Eğer böyle bir durum varsa, kolik ağlaması eğer idrar yolu, e, enfeksiyonu ya da gastroözofajiyal reflüye bağlı huzursuzlukla karışabilirse, yani dediğim gibi bebeğin eğer kilo almasında bir sorun varsa, ağlamanın şekli değişiyorsa o zaman bir çocuk doktorumuza danışmakta her zaman için fayda olmaktadır.